Bugün balkonunda özel havuz olan bir takım apartman dairelerinden bahsedeceğiz. Hem yaz mevsimine hem de klima cihazlarına eşit mesafede kin duyan Mahmut Yüksel ile birlikteyiz. Ne diyorsun Mahmutçum bu tweet'e?
Yanlış hatırlamıyorsam 3 ya da 4 tarafı denizlerle çevrili olan ülkemizde her evin önünde havuz olma fikri bana biraz abartılı ve müsrifçe gibi geldi yani Cem. Üstelik evlerin balkonlarının havuz adı altında suyla doldurulup yani tek hayalleri başlarını içine sokacakları bir yuva arayışı içinde olan insanlara pazarlamaya çalışılması da yani çok çirkin gibi geldi. Bunu da ben eklemek zorundayım yani söylemlerime.
Hmm. Ya mimarların sıcak yaz ayları için böyle yaratıcı çözümler bulmaya ihtiyacı var. Çünkü Türk insanı klima ile bir türlü barışamıyor bence. Ya klimadan böyle korkan başka bir millet var mı bilmiyorum işte. Üstüme üflemesin.
Neden acaba? Neden barışamıyor acaba?
Bilmiyorum valla. Sırtıma gelmesin, boynuma vurmasın, gece açık kalmasın, nemi oda nemini kaybetmesin. Bir teknolojiye bu kadar düşman yani bir teknolojide bu kadar sorun yaşanmaz yani.
Yani sen öyle söylüyorsun ama bu halkı yakından tanıyan, daha doğrusu yani yakından tanıyan demeyeyim ama yakından tanıdığını iddia eden biri olarak saydığın bahanelerin sadece klima kaynaklı elektrik faturalarını yani şişmesine engel olmaya çalışan aile reislerinin buluşları olduğunu ben rahatlıkla iddia edebilirim buradan. Çünkü aynı insanlar eğer EYT'li değil ve çalışıyorlarsa iş yerlerinde klimanın derecesi mesela herhangi bir 18'den 19'a çıkardığında ciddi sıkıntılar çıkarıyorlar yani iş yerlerinde.
Sen iki tarafta da faturayı ödeyen bir insan olarak <laughs> her yerde klima çalıştırılması <laughs> yarası her masada varsın.
Her masada varım yani. Öyle her masada varım.
Ya öyle diyorsun hadi fatura bilmem ne de bu daha önce de vardı ki. Daha önce de ceryandan korkuyordu. Yok ceryanda kaldım. Yani benim bildiğim kadarıyla ceryan ya da cereyan halkımızın tabiriyle bedava benim bildiğim. Yani bence milletimizin hava akımıyla ilgili belki de Orta Asya'ya kadar dayanan bir travması var. Artık Oğuz Beylerinden birisi annesini şiddetli rüzgarda mı kaybetti? Yani yok birinin atını mı uçurdu çocukken falan. Sonuçta nesilden nesile gelen böyle bir irrasyonel bir korku olmuş bence hava akımından.
Yani bence irrasyonel değil, tam tersine ciddi bir ileri görüşlülük diyebilirim. Yani bu Türk boylarının ne kadar önünü gördüğü ve ciddi tespitlerde bulunduğunu gösteren bir enstantane anlattığın şey. Yani belki Oğuz Kağan, ne bileyim, belki Kutluk Bilge Kağan şey dedi bir gün yani. Zaman gelecek ve cereyan paralı olacak dedi. Ve bunun önlemini yıllar öncesinden almaya çalıştı diye düşünüyorum ben yani.
Bu bilgileri de Kutadgu Bilig'den aktarıyorsun herhalde bize.
Ve Orhun yazıtlarından.
Ve orayı. Ha, Tweet'e dönersek şey yani benim dikkatimi çeken başka bir şey de fiyat. Yani 170 milyon diyor. Bana çok mantıksız geldi yani 170 milyar de mantıklı. 170 trilyon olabilir. Yani ama 170 milyon bir Twitter abartması gibi bu 6 sıfırın atılmasına alışamayan, eski parayla yeni parayı karıştıran ya da kirayla satın alma fiyatını karıştıran birisi gibi geldi bu bana.
<laughs> Yani şimdi ciddi olarak oturup baktığında yani 6-0 atılalı henüz sadece 20 sene geçtiği için toplum tam olarak uyum sağlayamadı henüz bu şeye. 6-0 atılması. E, yine tekrar tweet'e, yani tweet'te bahsedilen projeye dönersek, yani ister ev önündeki havuz diyelim, ister balkonların su ile doldurulması projesi diyelim. Böyle bir proje bırak Türkiye'yi, yani dünyada bile ilk kez olduğunu ben çok iyi biliyorum yani. İnşaat sektörünü yakından takip eden bir insan olarak. Yani artık günümüzde biliyorsun ürün değil, işte ne bileyim, ham madde değil, fikir satıyor. O yüzden bence bu hani 170'li rakamlar bana gayet makul gibi geldi. Bilmiyorum.
Ya aslında ne güzel dedin. Fikir, hatta iyi fikir deyince herkes gibi benim de aklıma Türk inşaat sektörü geliyor. Tüm mimar ve müteahhit camiasına bir selam göndererek bu bölümü bitirelim istersen.
<laughs> Evet, selam olsun diyelim.